sizin yeni video çekirim. Like atmayı, abone olmayı mu? Hadi başlayalım. Bugün dostlar, benim tapacalar yazım. Çağda tapacalar yazdı, tapacı oynuyoruz. Başım cezalar yazdı. İki tane yani iki tane çağda e, Suyu başma tüketeceğiz yoksa ee, ka, kaybetsem yine acı biber yediriceler. Hadi başlaya. Hayda, hadi sen. Oha sevandı. Yuvasını Çin'inde, Çin'inde gösterir. Ha sevandı. Vay A variantı elbis, B, B variantı moral, C variantı keçir. Hansız? 2. İkinci. Arkadaşlar bu turu kazandın yani. Ağğa nəzər, ay nəzər, adı dağ, dağları ilə ləzər, başında ağaç gəzər. Variant deyim. B variantı ilbiz, B variantı maral, C variantı tısbağa. 3. Saqqalı uzun bəyzadə, gedər qabaqda haramzadə. Variantlar: A variantı qarışqa, B variantı keçi, C variantı gicə. Hansı? gücə. Bu gözlə. Bu gözlə. Altı taxta, üstü taxta, oturub bir bir ağ otaqda. Qoyun deyil, ot qoyun deyil, otlayır, toyuq deyil, yumurtlayır. Variantları A variantı qarışqa, B variantı tsıspağa, C variantı ilan. Tsıspağa. Gücə. Bu işte kazan kaynar. Varyant. B variantı xoruz. C variantı cüce. Hmm, xoruz. Yanlış. Ceza. Ceza. Cezamlı seçelim. Hmm. Ama bir şey olsa gerek. Bir <laughs> <Mä sıkı salla. gülüyor> Tamam. <gülüyor> Acı biber. Bakın. Açacağım. Sap aç. Bakın. Ne yazarımız neydi? O kısmından başla. Acı biber. Yok, acı biber. Arkadaşlar acı biberden çok az. Acı Aydan, acib vəli videonun sonunda yedizdirəcəm sənə. İndi altıncı. Dağların boru mənəm, əriməz qarı mənəm, atamın oğluyam, anamın əri mənəm. Variantlar. A variantı: Qorus. B variantı: Tisbağa. C variantı: Ayı. Gizli. E yedə axşamadan olar, səhər durar yer ovər. Varyant A variantı ilbiz. B variantı keçi. C variantı cüce. Keçi. Yanlış. Yine <laughs> cezamız için. Şey. <laughs> Hansıysen? Bir, bir bakın. Kamera kasını. <laughs> bakın. Bakın. Əsə yoxsa çıxdı aydan? Yuh! <laughs> Səhifə <laughs> 8. 8-ci tapmaca. Yer altında hiyalı damcı, su içər damcı, damcı. Variant A ilbiz, B variantı ilan, C variantı töyük. Ə karşıda töyük. Təkdir. Yine variantlar.

Biraz muhteşem bilinir. Hadi Dokuzuncu. Kanatlı var. Kanadı var uçabilmez. Kuru yerde kaçabilmez. Varyantlar. İneş. A varyantı inek. bir varyantı balık. C varyantı keçi. Yine diyelim sağlık. Kanadı var uça bilmez. kuru yerde kaçabilmez. bilmez. Kanadı var uça bilmez. kuru yerde kaçabilmez. bilmez. Neler? Ne hayvanıdır? Töy yok elə Yok, yine de şans verim sənə. Kanadı var uça kuru yerde kaçabilmez. bilmez. Kanadı var ama uça bilmez. kuru yerde uça, ıı, uça ıı, ıı, Qaça bilməz. Bu yəqin quru yerdə yaşayan bir insan, e, bir heyvan deyil. Quru yerdə yaşanır. Kanada olan heyvan hmm, e, olur, ama... bir də ipucu verirəm, dənizdə yaşayır. Nədir? İpucu verdim. Köpək balığı. Yox. Eee, bir də sıx yaxınlaşdı. Balı düzdür, balı. Eee, onuntu. Qala bax. O yanı qaya, bu yanı qaya, içində sarmaya. Nədir? Caq. Arı. Yo, o yanış. Ya balıq mıydı? Yo. Yumurta. <laughs> Ax ah, o yanı qaya, bu yanı qaya, içində sarmaya. Ala birini seç. Cəmi seçirəm. Ay, ərza çıxar. İkinci əzmək. Armə çıxar, arkadaşlar. İçəri. Sen şey yine yani şanslısın. Arkadaş bu videoda şey yoksun açıkçası şey yoksun. <laughs> Dostlar gel <geldim>, cezalarına geçeyim. <laughs> evet. Cez ceza macı verdi. Birinci acı bir yiyeceğiz Bu kadar? Ha <laughs> Yine ya. Hı hı. Acı çıxmadı? <laughs> Nə? <Nenə>, Həm bu gəl. Acı? Süyitmə yoxdur. Nənə, üçüncü suroydu. Ahırınca. Bütün yey. Yoxdur. İndi onu vermə. İndi İkinci cezamız. Allah Bak, bak, bak. Başına su şey yok su tekme. anne yana gitsen. ve ikinci cezan yine su şey yok sudu. <laughs> Arkadaşlar. Nasıl, nasıl? <laughs> Kaç suydu? Arkadaş, kral suyu içiyorum. Size de.